İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere R F kumandayla kopyalama işlemini sağlayacağız. Öncelikle buradan sekiz defa tıkladığımız zaman sıfırlıyoruz. Evet, şu an sıfırlandı. Sonrasında bir kez buraya basıyoruz. Evet, şu anda iki defa tekrar basıyoruz. B'ye basıyoruz sonrasında. Tamamdır. Evet. Şu an kapalı. Evet. Şu anda beraber kopyalama işlemini sağlayacağız. Evet. Şimdi beraber basılı tutacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi.
Onları halledeceğim. Ben şu şey hoca nasıl video çek istiyordu. Çekeyim dedim.
Evet, şu anda o da kopyalandı. Görmüş olduğunuz gibi. Tamamdır. Şu an sıfırlayacağız.
O sen arabayla mı geldin?
Tamamdır.
Ben servisle geldim.
Sıfırlandı şu anda.
Yeni geldim ben.
Şu an tekrar sıfırlayacağız.
Kaçta geldiniz?
Bilmiyorum vallahi onun saatini bilmiyorum şu an.
Şu an sıfırladım. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler.